Kaanlar Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iftarda hazırlayabileceğiniz Kaanlar Siyah Elmas zeytini ile çok güzel bir bulgur pilavı tarifim var. Şimdi bulgur pilavımızda kullanacağımız malzemeler neler? Hepsini ekrana yansıtıyoruz. Evet, zeytinli bulgur pilavımız hazır. Şimdi altını kapatıyorum. 5 dakika dinlendiriyorum ve sunumda buluşuyoruz. Bugün sizlerle Kaanlar Mutfağı'ndan harika bir zeytinli bulgur pilavı tarifi paylaştım. Sizler de Kaanlar ürünlerine ulaşmak için profildeki linke tıklayıp online mağazalardan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Herkese hayırlı iftarlar, bereketli sofralar.